Kardeşlerim, abilerim, ablalarım hepiniz GEBLO İLE AYŞO kanalına hoş geldiniz efendim. Bugün P U B G Mobile'ye yeni gelecek güncellemenin beta sürümüyle karşınızdayız arkadaşlar. P U B G Mobile'e dinozor gelmiş diyorlar. Bakalım doğru mu değil mi? Ayşo yengeniz indiremediği için e, beta sürümünü sadece benim gözümden tanıtacağız sizlere. Ayşe'cim hoş geldin gülüm.
Hayır, ben de izliyorum, görüyorum. Hoş buldum aşkım aşkım.
Aşkım aşkım şimdi beraber oynayacağız, beraber yorumlayacağız. Bakalım yeni gelen güncellemede bizi neler bekliyor. Haritada şöyle değişik değişik yerler var. Bir de şöyle bir dinozor yeri var.
Dinozorların nesli tükenmedi mi?
Gülüm aşağıya baksana. Ne tükenmesinden bahsediyorsun.
Oy! Kemikler var. Şey gibi bir şey park vardı.
Arkadaşlar.
Neydi o? Bir film.
Din, Dino Park yok.
Hayır.
Jurassic Park, Jurassic Park.
Evet evet. O filmi izleyenler şu an yorumda beni anladılar ha. Yazdılar.
Arkadaşlar ilk defa oynuyoruz. Neyle karşılaşacağımızı, ne göreceğimizi vallahi de billahi de bilmiyoruz. Şöyle bir ambiyansa bakalım önce ortama.
Yavrum sakın dinozorların yumurtasını çalma.
Dinozorların var mıdır la yumurtası?
Vardır tabii. Arkana takılır. Bence öyle bir şey var ha. Bilmiyorum ama.
Burada şöyle bir kapı var.
Aa, şu kırmızı şeyleri patlat.
Hangi kırmızı şey ya aşkım aşkım?
Arkana dön. Arkana bak, bunlar patlıyor sanki, evet.
Bu mu? Lan!
Oha. A V M çıktı.
Oha! Oha! A V M çıktı arkadaşlar.
Lan! Oy, çiftler çiftler. Aga be, ben olsaydım keşke.
Kankiler beta sürümü nasıl sizce? Bir yorumlara yazın bakayım. Etrafı, ambiyansı beğendim. Onu ne oluyor anam anam? Garip anam. Kardeşim benim, sakin ol.
<laughs>
E bu, bu mu yani?
Dur dur, daha dinozor görmedik.
E dinozoru biz nereden göreceğiz ya arkadaşlar? Bu ne lan? <laughs> Gülüm her, her yerden loot çıkıyor lan.
Aha. Ya bu ne ya? Burası tam benlik. Tam benlik. Ben buradan çıkmam. Her yer loot.
Kaç tane yer var acaba arkadaşlar haritada böyle? Ay şu bir dakika otuz üç saniye diyor lan. Bu ne?
Bence dinozorların çıkma şeyi. Dinozor oradan çıkıyor. O dinozor. Araba bul, oraya git.
E bu kapı niye patlamadı? Bu kapının patlaması gerekmiyor mu?
Ne bileyim ben, gerekiyor mu?
Yani arkadaşlar bölge böyle herhalde. Buranın başka gösterilecek bir yeri var mı aşkım ya?
Aşkım arkandaki şeyi patlatmadın.
Şunu da patlatalım.
Aha bunu. Bir tane daha vardı sanki böyle.
Ne çıktı lan bundan da? Arkadaşlar vallahi çok güzel he. Bol lootlu bir bölge olmuş burası. Haritada başka gidecek nereler var? Bak şuraya gideceğiz, şuraya gideceğiz. Şuralara bir bakarız. Bir de şu on yedi saniye sonra çıkacak dinozora bakmamız gerekiyor. Acil bir şekilde bir araba bulalım aşkım.
Haritada kırmızı dinozor kafası var, gördün mü?
Ee, hemen bakacağım aşkım da şu kapıdan ben bir şey çıkacağını düşünüyorum ya. Boşa yoktur. Bu kapı boşuna mı yapılmış?
Ben sana bir şey söyleyeceğim. Hayır, saniye dolunca açılacak bence.
E doldu saniye. Abi bence dinozor öbür tarafta çıktı aşkım. Biz burada ne yapıyoruz? Dinozoru kaçıracağız he.
Bu dinozorun yuvası. Sen burada ne yapıyorsun?
Kankiler bu güncelleme büyük ihtimal bir ay içerisinde falan gelecek. Biz daha önceden sizlere gösterelim dedik. Bizi izleyen takipçilerimiz gelecek modu şimdiden tanısın diye.
Ben şimdiden sevdim çünkü loot'u bol. Aşkım bir şey söyleyeyim mi?
Söyle aşkım aşkım.
Bot gibisin.
Botum zaten. Haritadaki herkes de bot.
Hep benimle dalga geçiyordun. Kendine bot dedin. Dinozor kaçtı ya sen gidene kadar.
Dinozor avcısı GEBLO iş başında, şu anda dinozora yaklaşmış bulunmaktayız arkadaşlar. Neyle karşılaşacağımızı inanın çok ama çok merak ediyorum. Dinozorun üstüne biniliyor mu? Ya da efendime söyleyeyim uçan dinozorlar var mı? Dinozor bize saldıracak mı?
Ayıp ettin.
Niye ayıp ettim aşkım?
Dinozor avcısı GEBLO ile AYŞO. Ben de varım burada.
Aşkım bu ne?
Hani nerede? Nerede?
Aşkım bu ne?
E bu dinozor değil ki, kemikleri.
Oğlum canlı dinozor yok mu lan? Bize canlı dinozor var dediler.
<laughs> Yok demek ki yavrum. Bu da yuvası.
Allah Allah. Ne lan bu? Fossil keeping diyor.
Ne?
Ne alaka?
Bir şey kes. Bu ne ya?
Neyi kesim aşkım? Bence bu kapıdan dinozor mu bir şey çıkacak ama. Lan!
Lan çıktı çıktı aşkım kaç.
Aşkım bu ne? Arkadaşlar bu ne?
Aa, bunun tepesine oturuluyor mu lan?
Oğlum seni var ya elek gibi ezerim aslanım benim.
Dino kardeş ham yap. Ham yap Dino kardeş.
Oo! E şu <laughs> Hap yapma.
Ham yap. <laughs> Ham yap.
<laughs> Yapma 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 yeğenim yapma.
<laughs> Dilini gördün mü, seni yutar vallahi. Git yanına. Git yanına. Ona öğret yavrum. Bir şeyler öğret.
Gel oğlum çık çık çık. Dino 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 oğlum gel.
İsim tak.
Dino Dino.
İsim takalım isim.
Tam ismi Dino gülüm Dino. Dino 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 gel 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 oğlum gel.
Oy, bademciklerini gördüm Dino.
Onun bademciğine bir tane bomba atayım mı? Bakalım ne olacak.
At vallahi at, bakayım ne olacak.
Gülüm ama patlamasın bak, üzerine binmemiz lazım bunun. Lan!
Aha, öldürme Dino'yu, sinirlendirdin bak.
Reis kokluyor sağa sola ama.
Bunun üstüne biniliyor ya.
Biniliyor aşkım zaten. Onun için geldim buraya bakalım.
Otur Dino. Otur oğlum. Aa!
Oyda bu ne oğlum?
Oy, çok iyi. Çok iyi.
Arkadaşlar hareket etmeye başladık. Oğlum bu ne lan böyle?
Yavrum ya. Keşke ben de orada olsaydım.
E şu ama bunun sesi niye çıkmıyor? Dinozorun sesi bug'a mı girmiş acaba?
Dino koş oğlum koş. Koş oğlum. Koş.
Baba burada kükrüyor herhalde buna basınca. Ne oluyor lan? Oha!
Oha.
Arkadaşlar bu ne?
Oy.
<laughs> Reis sakin.
Korku veriyor düşmana.
Ya keşke sesi olsa be. Ya arkadaşlar büyük ihtimal beta sürümü olduğu için şu anda bug'lı bu.
Biri var, biri var. Arkaya dön Dino.
Gülüm botlar. Dino oğlum saldır. Saldır Dino saldır.
Kaldır.
Bakalım eziyor mu arkadaşlar botlara falan.
Bu kadar mı hızlı?
Gülüm bu kadar herhalde ya. Bakayım şuna basınca ne oluyor?
Ez. Ez onları Dino. Bas üstüne Dino.
Aa bastı ama cana git. Bir dakika niye ölmedi o?
Sen ateş edebiliyor musun peki?
Dino oğlum. Oğlum gitsene oğlum.
<laughs>
Oğlum. Bir ez bakayım.
Seni niye dinlemiyor?
Gülüm daha evcilleşmesi lazım. Biliyorsun bunlar tarih öncesi yaratıklar olduğu için daha evcilleşmemişler. Oğlum.
Şeyi merak ediyorum. Şeyi. Yan koltuğa geçip ateş etmeyi dener misin? Edebiliyor musun?
Gülüm ediyordur herhalde bakayım. Oh! Geçtik lan.
Ateş ediyor mu?
Vallahi
Ediyor. Çok iyi.
sargı bezi basıyor mu? Arkadaşlar düşünsenize dört kişi takımınızda dinozorun üstünde olduğunuzu.
<laughs> Çok iyi değil mi?
Çok iyi lan. Vallahi çok iyi lan. <laughs>
Yavrum ya ben de istiyorum.
Arkadaşlar Ayşe yengeniz şu anda Discord üzerinden izlediği için bayağı bir morali bozuk. Ben dinozorumla biraz haritada dolaşıyorum aşkım. Bu bundan sonra benim evcil dinozorum.
Sen gör.
Aslanım benim.
Sen gör. O dinoyu ben kendi tarafıma çekerim gelince bu mod. Yavrum dino. Bir kükret şunu ya. Bak bak bademcikleri görünüyor.
Aslanım.
<laughs>
Ama dinozor şimdi senin bir bademcik ameliyatı olman lazım aslanım ya.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Normalde de mi acaba bir tane verilecek?
Büyük ihtimal eğer öyle olursa var ya ortalık karışır, millet bu dinozoru alabilmek için birbirini yer. O ne lan öyle?
Peki dinozor ölüyor mu acaba?
Aşkım biz nereye geldik şu anda?
Aha. Bu ağaç ne?
Bilmiyorum ki, bakacağım şimdi. Aslanım sen burada bir otlan bakayım ya. Ben bir şu içeriye bakıp geliyorum. Ayrılma her yere. Bak kaybetmeyeyim seni. Alan geldi. Lan!
<laughs>
Çok bir şey var orada.
Ne?
Oğlum orada.
Nerede?
Aha! Ufak dinozor var.
Yavrum bu benim dinozorum olsun. Vurma vurma.
Ne bunun ismi? Velociraptor. Lan! Saldırma lan!
Aa, öldür öldür.
Lan! Ece bir şey düşüyor yukarıdan.
<laughs> Öldür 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 onu.
Lan bu kim? Bu kim?
Aha bu da uçan dinozor.
Ayşe dinozorların...
Oha yiyecek seni.
Oğlum bana saldırma.
Yavrum kaçsana.
Lan ağzını yüzünü kırarım ha. Botçuk.
Dinozoruna bin.
Bu ne lan? Aa!
Aha, altın oldu.
Ayşe!
Ne oldu lan?
Bunu halat geçiriyorum şu anda.
Aa!
Ayşe!
Ama çok
<laughs> Lan bir de bu dinozorun sesi de geliyor he. Diğeri bug'da da bunun sesi geliyor.
bu se Ay bu çirkinmiş. Diğer dino benim olsun, bu senin olsun.
Oha, zıplama yeteneğine bak.
Dino'yu sattın ha. Aşk olsun. Dino sen benim ol.
Yok aşkım satmadım. Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Ye lan bunu. Ye lan bu dinozoru. <laughs> Hadi gel yarışalım.
<laughs> Yemez ki.
<laughs>
İki, iki tane dinozorun oldu. Yuh.
Oğlum çok iyi bir mod. Yemin ediyorum size bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Şimdiye kadar gelmiş geçmiş en iyi mod oldu. O ne lan? Lan gelin lan buraya.
Lan.
Allah'ın zırtapozları size. Lan Ayşe!
Onu da vur, o da senin olsun. O ne?
Arabayı buggy'e kaldırmış. Buggy'yi havaya kaldırmış.
Oha, bu ne?
Ne alaka lan?
Bence bu bu da senin oldu. Bu da senin mi oldu?
Bir dakika. Şaka.
Şaka. Bu da seninse şaka.
Şaka. <laughs>
Vurdun. Oha. Çok iyi.
Ayşe!
Uç. Oy. <laughs>
Kit basılıyor mu? Kit basabiliyorum lan bunu. Oğlum neyin içine girdim ben? Allah Allah.
Dino'nun altında kaldın Dino'nun.
Oğlum çok iyi lan arkadaşlar.
Tüm dinozorlar senin olabiliyor, şaka gibi.
Aşkım. Ulan bu sağ sol yapmıyor. Nasıl yapacağız biz bunun sağını solunu ya?
Yavrum küçük dinozor sinirlendi.
Aha. Uçuyoruz lan. Gülüm ama benim kit basmam lazım. Çok acil bir şekilde canım kalmadı.
Dino'yu bıraktın orada.
Vallahi Dino kendine iyi bak aslanım. Ben uçarak gidiyorum.
Aga be. Dino'yu sattın mı gerçekten?
Aşkım sattım tabii. Ne yapacağım onu uçarak gitmek varken?
Sen görürsün bu mod gelince Dino'ya seni söyleyeceğim. Dino benim olacak, bu senin olsun.
Kankiler çok iyi lan. Bak ciddi söylüyorum size. Ben normalde kolay kolay bir şeyleri abartmam. İyiye iyi, kötüye kötü derim. Ama cidden bu zamana kadar gelmiş geçmiş en iyi mod olabilir. Tabi gelecek.
Bir de özellikle hiçbir şey kolay kolay beğenmez kendisi. O yüzden beğendiyse beğenmiştir. Ama ben daha çok beğendim.
Ha,
Dino'yu satmayacaktın yavrum. Dino orada kaldı. Alan vuracak Dino'ya.
bir şey olmaz be. Bir şey olmaz aşkım ya.
Peki en çok hangisini sevdin?
Gülüm bunu. Eğer bu benim düşündüğüm şeyi büyük ihtimal yapıyor. Oha!
Ne?
Hızlanıyor da.
Şu ne? Adam tutuyor ya, o ne de?
Eh, büyük ihtimal rakibi falan havaya kaldırabiliyoruz. <laughs> Bence ben öyle tahmin ediyorum.
Şaka yapıyorsun. Ateş edilmiyor ama.
Yani edilmiyor da aşkım, iki kişi de binilmiyor herhalde. Bu tek kişilik.
Peki sana bir şey söyleyeceğim yavrum.
Evet.
Bundan bundan iki tane vardı. Bunu alıp uçmamız, rakipleri kaldırmamız yok mu havaya gelince?
Oğlum çok iyi olur yavrum, çok iyi olur.
<laughs>
Ne zaman gelecek la bu mod?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bence sadece şeyleri değil, e, insanları değil, araçları da kaldırıyordu. Buggy'yi kaldırdı ya.
İşte ben şuraya bir ineyim. İniş yap kardeşim, iniş yap. Aynen öyle. Şurada bir sargı dönelim. Şuradaki botu havaya kaldırmayı deneyeceğim birazdan. Bakalım başarılı olabilecek miyiz?
Düşünsene yavrum, dört kişilik araba geliyor. Dört kişilik arabayı alıyorsun, havaya atıyorsun.
Ok. Gülüm gücü yetmez de bunun. Şimdi arkadaşlar tekrardan uçuşa geçiyoruz. Hadi aslanım benim.
Bak yukarıda. O, aa, orada Uaz da var.
<laughs>
Uaz'ı da kaldırmayı denersin yavrum.
Gel bakayım buraya aslanım. He. Bu böyle mi?
Tut.
Aa! Bu halkanın içine sokacağız herhalde.
Evet, evet, sok onu.
Aha! Aa!
Aldı. Ay.
<laughs>
<laughs> Çok iyi. Uçtu adamı.
Arkadaş.
At aşkım, at aşkım adamı.
Nasıl atacağız lan aşağıya?
<laughs> At yavrum, bilmiyorum.
N- nasıl yapılacağını bilmiyorum ki arkadaşlar.
Adamı.
<laughs>
<laughs> Çok komik. Önden göstersene bir, görünüyor mu? <laughs> Çok iyi.
Ulan ulan. Şunun tepesine konayım mı yavrum?
Yavrum adamı bunun ağzının içine bıraksın.
<laughs> Harbi yapacağım bak, iyi seyret şimdi.
<laughs> Buraya koy onu.
<laughs>
Ama düşer. Boşmuş ağzı.
Keşke bizim dinozorumuz alan dışı kalmasaydı da e, bunu kurban olarak önüne atardık onun.
Ya araç da kaldırıyor mu dört kişilik? Çok merak ettim. Onu da deneyelim.
Deneyeceğim. Deneyeceğim aşkım. Şunu şuraya bir indireyim hemen.
Bırak. Sen burada kal kardeşim biraz.
E, inmiyor. Kardeş insene kardeş.
Ee,
İn artık yeter de adamın ayağı yoruldu dinozorun.
ya ama bırakması lazımdı ya onu.
Vallahi ya. Ya da atma tuşu falan olması lazım. Vur lan şunu.
Sen dur sen.
Botçuk.
Aşağı indir.
İnmiyor ki aşkım, inmiyor işte. Buraya kadar iniyor bak. Vur lan.
Oha bu ne?
Aa, öldürdü. <laughs>
<laughs> Aracı tut, aracı tut.
Aşkım şu an tutma işareti çıkmıyor.
Şu an kaldım böyle.
Aha çıktı.
He tamam, aracı tut.
Oğlum niye gitmiyor? Niye gitmiyor evladım? Evladım. Ay şu inmiyor, durmuyor. Gitmiyor.
Ba- baga soktun.
Arkadaşlar bu bug'a girdi. Oğlum insene.
Çıkı tıkla, çıkı tıkla bakayım.
Aşkım çıkmıyor. Hiçbir şeyden yapmıyor. Bu ne oğlum böyle? Dinozor kendine gel Dino.
Sen sen Dino'yu sattığın için oldu bunlar.
Aha.
Aha çıktı, arabayı tut.
Vallahi oldu.
Arabayı tut, arabayı tut.
Aşkım tutamam şimdi. Gitmiyor. Alana gir. Alana gir evladım. Alana gir.
<laughs>
Aha. Vallahi girdim.
Tamam. Tamam şimdi git araba bul bir tane lütfen artık.
Tamam. Aşkım alan... Oğlum ben hala alan yiyorum. Canım gidiyor aşkım.
Nasıl yani?
Aşkım canım nasıl gidiyor? Alan... Aa, nasıl? Bir şey diyeceğim.
Nasıl oldu bu?
Alan dışı değilken nasıl canım gidebilir arkadaşlar?
Sen Dino'yu bıraktığın için oldu bunların hepsi. İyi oldu sana.
Ama kankiler yeni gelecek güncellemeyi size tanıtmış olduk. Ben çok beğendim. Ayşe'cim sen ne düşünüyorsun yeni gelecek güncellemeye?
Ben ben de aşırı beğendim. Şeyi merak ettim, aklımda kaldı ama bence buggy'yi kaldırıyorsa Uaz'ı da kaldırır. Buggy'leri düşünsene, ikili adam geliyor buggy'yi tuttuğunu attığını.
Aynen. <laughs>
Efsane ya. <laughs> Ben de çok beğendim.
Arkadaşlar sizler de beğendiniz mi beğenmediniz mi yorumlara yazabilirsiniz. Biz çok beğendik. Umarım en kısa sürede bu mod gelir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın.